Nerede kaldı bunlar? Birazdan prova başlayacak.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyidir, sizler? İyiyiz. Ya bir şey soracağım. Prova ne zaman başlayacak biliyor musunuz?
Öğretmen fotokopi çektirmeye gitmiş, başlar birazdan. Cem nerede?
Kantinden tost alacak. Tuğçe, sana kötü bir haberim var.
Ne?
Abim oyundan çıktı.
Nasıl yani?
Yerine başka biri gelecek.
Merhaba. Tuğçe çok güzel olmuşsun.
Cem, bu duyduklarım doğru mu?
Ben çocuk oyununda oynamak istemiyorum Tuğçe.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber? İyidir. Sizce nasıl olmuşum? Bence çok güzel olmuşsun. Dünyanın en güzel gözlüklü perisisin. Teşekkür ederim.
Çilek, sana hayret ediyorum yani. Nasıl oldu da peri rolünü Buket'e verdin?
Ben zaten periyim ablacığım.
Kül kedisi başrol. Salak. Niye peri olmak istesin?
Sensin salak.
Doğru. Benim sahnem çok az. Üzülme. O kadar büyük bir sahne olacak ki herkes oyundan sonra bir tek seni hatırlayacak.
Merhaba çocuklar.
Merhaba. Öğretmenim, niye böyle giyindiniz?
Üvey anneyi oynayan arkadaşınız hastalanmış.
Harika hocam. Benim yerime de bir büyüğüm oynayacak. Haberiniz olsun.
Cem, istersen bunu provadan sonra konuşalım.
Ama hocam tut şunu Kerem. Ya o benden daha yetenekli. Oyun için daha iyi olur.
Avni?
Buyurun benim.
Bu kılık ne sabah sabah?
Sana ne?
Nereye gidiyorsun Avni?
Nereyse nereye. Madem artık birbirimizden bir şeyleri saklıyoruz, sana söylemek zorunda değilim. Düzgün mü?
Ha. Sen gelsene bakayım buraya. Avni!
Buyurun benim. Adımı hala ezberleyemedim mi?
Sen de hala bu kötü esprilerden vazgeçemedin mi? Nereye gidiyorsun söyle çabuk.
<laughs> Seni aldatacağımı sanmıyorsun herhalde.
Ay istesem de sanamıyorum şekerim. Ama bu 15. yüzyıldan kaçıp da bugünlere gelmiş kılıkta nereye gittiğini merak etmiyor değilim doğrusu.
Ha, merak et. Tam istediğim gibi merak et. Böyle çatla, ufal, suzandın suzancık ol. O zaman belki hani benden bir şey sakladığın zaman benim neler hissettiğimi anlarsın. Ama bunu merak etme, dönüşüm muhteşem olacak. Sana perilerden görüntülü haberler getireceğim. Müsaadenle. Nasıl? İyi mi?
Sana perilerden muhteşem görüntülü haberler getireceğim. Ayol periler kameraya çıkmıyor diye kendin bas bas bağırıyorsun. Ondan sonra da sana perilerden görüntülü haberler getireceğim diyorsun. Buna ne olacak? Kaçık. Bana mı dedin? Çomak olayı. Hayır, ben kafeye gidiyorum. Aa! Aa!
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.